Selam. Bugün sizinle birlikte hayvan takaslamaya gideceğiz. İlk olarak üstüne binebileceğim bir bisiklet seçtik ve bindik. Şimdi ise takas yapmak için koyulduk. Bu arada rica etsem takip eder misin? Eğer siz de benimle takas yapmak isterseniz yorumlara yazın lütfen. Şimdi tek boynuzlu atıma bineyim. Bindik, hadi gidelim hadi. Hala yürüyoruz, yoruldum ya. Of, yoruldum. Az kaldı ye. Geldik sonunda ye. Yükten artık ağaç olduk ha. Geldik. Ye şimdi tek boynuzlu atıma binip hava atayım ha ha. Takas yapmak için bekliyorum ha. Şimdi boş boş gezelim ha ha ha. Hala geziyoruz. Gezdik, şimdi yine takas yapmak için bekleyelim. Kabul etmiyorlar of. Biraz hayvanlarıma bakalım ha. Blok seçeyim, hava atayım biraz ha. Hayvan takaslamak için istek attım ye. Hiç kimse kabul etmiyor ya, of of, sinirim bozuldu, bugün kötü bir gün ya. Yine attım ha. Hayvan savaştırayım bari. Çok kötü gidiyorum ya of. Neyse, bay bay, bir sonraki videoda görüşürüz. İnşallah daha şanslı bir video olur. Bir sonraki video bayı takip et, bildirimleri aç unutma.